Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Fall Guys'ı bilenler varsa bunu da bilir. Fall Guys'a benzeyen bir oyun. Açıklamaya oyunun şeyini bırakırım. Oyunun adını tam olarak yazıp linkini de bırakırım. Oyunun adını tam olarak yazarım yani açıklamaya. Ee, videomuzu izlemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar. Oyun bu şekilde garip bir oyun. Stumble Guys diye. Şimdi açıklamaya dediğim gibi oyunun ismini bırakacağım. Şimdi bakalım harita seçiyor. Şimdi arkadaşlar haritayı seçiyor. Hangi haritada oynayalım diye. Ve şimdi arkadaşlar yönü doğru bul haritası. Yani bunu e, bu Fall Guys'ta da var bunun aynısı arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğiz ki adamlar e, doğru yolu bulsun. Şimdi bekleyeceğiz. Bunlar doğru bul. Aha buldular arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bu yeşiller doğru yol. Çapraz. Hop şu şekilde. Tamam. Hayır düşür, düşür, düşebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu mesela yanlış kareleri dediğinizde düşüyorsunuz. Bakın düştüm gördüğünüz gibi. Yanlış kareye değdiğim için düştüm arkadaşlar. on altı kişi geçecek ve ben büyük ihtimalle geçemeyeceğim arkadaşlar. Geçeceğim mi yoksa bilmiyorum. Hadi geçer miyim? Geçer miyim? Hadi geçtik arkadaşlar. on beşinci kişi olarak geçtik. Ve şu an birini izliyoruz arkadaşlar. Ve adam geçemedi. Evet şu an on altı kişi kaldı arkadaşlar. Şu an on altı adet kişi kaldı. Diğer haritayı seçiyor. Şu an yarı finaldeyiz bu arada. Bize çeyrek finalden başlatıyor. Sonra yarı final, sonra finale atıyor direktmen arkadaşlar. Şimdi yarı finaldeyiz biz. He bu arada oyunun kolay görünümüne bakmayın. Oyun zor gerçekten. Oyun çok zor hatta. Şimdi arkadaşlar şunu görmem için şöyle biraz alayım şuraya doğru. Şimdi arkadaşlar bu harita biraz ve bu bayağı bir harita var. Zaten oynamanız için güzel bir oyun. Şimdi bu balyoz bize vurmasın. Ah vurdu be. Şimdi şöyle kamera açısını değiştirelim. Biraz internetim kötü olabilir. Özür dilerim onun için. Hadi geçelim şimdi. Hadi. Hadi. İlk sekiz kişi alınacak. Ben ilk sekize girebilecek miyim bakalım arkadaşlar. Hadi. İyi. Hayır. Top burada arkadaşlar ya. Hadi geçer miyiz? Hadi. Hadi. Hayır. Arkadaşlar şanssızlık gördüğünüz gibi. Adamlar bizi itlediği için düştük. Ve o yüzden yarı finale geçemedik arkadaşlar. Yarı final takılı kaldık. Oyun bu şekilde gösterdiğim gibi arkadaşlar. Bir dakika şu, rek şu reklamı şey yapalım. Şu reklamı bir kapattık arkadaşlar. Oyun çok fazla reklam vermiyor bu arada.
Arkadaşlar şimdi size Stumble Pass'i göstereceğim. Stumble Pass, Brawl Stars oynayanlar bilir belki. Aynı Brawl Stars'taki Brawl Pass gibi arkadaşlar. Böyle ödüller veriyor. Random skinler falan veriyor. Emo emojiler, elmaslar falan veriyor. Bak ben mesela buradaki elması aldım. Sonra dükkanı göstereyim size. Dükkanda şu an dört yüz elli elmasa penguen var. yüz elmasa rastgele bir tane skin var arkadaşlar. Şimdi böyle videolara şey, şey falan kazanabiliyorsunuz. Burada bir sürü karakter var arkadaşlar. Şunlara bakın. Bir sürü karakter var. Bende şunlar var şu anlık. Buna beş tane video izlerseniz bedava skin veriyor. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var arkadaşlar. Renkler ve karakterinizin renklerini de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela yeşil yapalım. Emojilerim bu şekilde benim. Benim emojilerim böyle. Animasyon bir tane var. Ben de bundan da bir tane var zaten. Şimdi arkadaşlar bir maç daha atalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımızdayız. Bu arada çok güzel değil mi karakterim? Gerçekten bu, bu oyunun açıklamaya linkini bırakırım. Yani bırakmayı biliyorum, merak etmeyin. Ay, adını da yazarım oyunun açıklamaya. Şimdi arkadaşlar bakalım. Hadi bakalım. Şimdi dondurma şeyi. Evet. Bu arada arkadaşlar kayıyorsunuz bu haritada. Yürümeye başladığınızdan itibaren kayıyorsunuz. Çünkü kar var. Buz gibi bir şey yani. Bakın kayıyorum. Gördüğünüz gibi kayıyorum. E bu arada şuna iki defa basarsanız karakteriniz öne atılır arkadaşlar. Bir defa basarsanız şöyle yapar. Ama ben çok fena kayıyorum. Kar topları bana değmesin. Evet. Evet. Hadi. Hop şimdi arkadaşlar evet buradan kayacağız. Böyle böyle. Şunları çarparsanız da zıplıyorsunuz arkadaşlar bir anda. Hop bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde gol yazıyor. Şimdi birini izliyoruz. Bu adam çok geride kalmış. Bu da. Bu adam daha base'in en aşağısında arkadaşlar. Ha, bu adam bitirebilir bak mesela arkadaşlar. O bitirdi adam gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar şu şekilde bir sürü kişi gitti. Ben buradayım. E, o en soldaki Sınarbak'ın yanındayım arkadaşlar ben. Şimdi arkadaşlar o bu yeni gelen haritalardan arkadaşlar. Uzay haritası. Bu yeni gelen bir harita arkadaşlar. Şimdi size bu haritayı oynatacağım. Evet arkadaşlar, bu haritada zıpladığınız zaman uçuyorsunuz arkadaşlar. Bu çok garip mesela. Bu biraz güzel yapmışlar. Ama çok zor harita bu arada. Böyle kolay gözüküyor ama.
Biraz internetim kötü olabilir arkadaşlar. Onun için çok özür dilerim. Evet, şimdi şu şekilde. Sonra bu. Öyle. Hayır arkadaşlar, bakın adam beni itlediği için yapamadım. Adam beni itledi çünkü. Dur ya, yolu bulamıyorum. Arkadaşlar yolu bulamıyorum. Yolu yardımcı olun bana yolda. Buradan herhalde. Tamam. Evet. Şu şekilde. Hayır hayır hayır. Arkamda şeyler gidiyor. Hayır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Satürn beni niye havada başlattı onu hiç bilmiyorum. Şimdi şu bunun üstüne kayacağız şu şekilde. Şimdi geleceğiz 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 şu şekilde. Geleceğiz geleceğiz geleceğiz. Şu şekilde atlayacağız. Hadi. Hadi. Yakaladım. Hayır arkadaşlar, ne yazık ki giremedik. Evet, yine bir elendik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen abone olup like atmayı unutmayın. Yorum bırakırsanız yorumlara cevap veririm. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.